İnsanlık dersi verir. Vesaire. Böyle şeyler görüyoruz. Mesela Küçük İbrahim vefat ettiğinde yaklaşık Küçük İbrahim Hicret'in 8. senesinde vefat etti, Mute yılında. Efendimiz çok seviyordu Mariye'nin den doğma oğulları efendim. Çok yaşamadı. 2 yaşındayken vefat etti. Çok güzel, sevimli bir çocuk olmuştu. Kucaktan kucağa geziyordu. Efendimiz adeta namazdan çıkıncaya kadar özlüyordu yani sonbahar goncası efendim. Ve Rabbim elinden alıverdi. Zaten Efendimiz neyi sevdiyse elinden aldı. Allah Allah. Böyle mi olur? Böyle mi olur? Alemlere rahmet böyle mi olur? Böyle olur ya. Allah gayurdur. Türkçesini söyleyince insanlar anlayamıyor. Kıskanç demek. Allah gayurdur. Rabbimiz çok sevince kalbinin ibresinin oynamasını dahi istemiyor. Onun için bilemiyoruz. İşin esrarını bilemiyoruz ama öyle görüyoruz. Alıverdi Rabbimiz ve İbrahim'in vefat ettiği gün tam güneş tutulması yaşandı Medine'de. Tam güneş tutulması. Gündüzün ortasında gün karanlık oldu. Kapkaranlık. Haydi şimdi peygamberin oğlu vefat etmiş. Güneş tutulmuş. Millet de zaten aleste bekliyor, alesta bekliyor. Güneş bile peygamberin yasını tutuyor. Resulullah'ın kulağına bu geldi. Bilal ezan okudu. Çağır insanlar. Bilal ezan okudu. Resulullah geldi. Duydum ki içinizden böyle diyenler varmış. Ey insanlar, iyi bilin ki Allah yasasını Muhammed'in oğlu içinde bozmaz, Muhammed içinde bozmaz. Eyvallah. Alel ra'si vel ayn ya Resulallah. Bize çok şey öğretti. Çok güzel öğretti. Ne güzel öğretmensin sen.